Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz yeni bir oyun yaptık. Bakar mısınız? Böyle kocaman bir yol. Oyun, oyuncak arabalarımız var burada. Hepsini böyle buraya dizdik. Bunları havuzumuza göndereceğiz. Havuza düşecek oyuncak arabalarımız. Başlayalım mı anneciğim?
Lila.
Oley! Hadi bakalım başlayalım. Şimşek McQueen'le mi başlıyoruz? Şimşek McQueen bakalım kayabilecek mi? Havuza düşebilecek mi? Bakar mısınız? Çok dik bir yokuş da var. Geliyor. Aa, gidemiyor. No, yolda kaldı. Destek vermemiz gerekiyor. Şimşek McQueen'i gösteriyorum size. Hoppa, havuza düştü. Hadi bakalım. Sırada hangi aracımız var? Arazi aracı mı? Ha. Şimşek McQueen'in arkadaşı sarı geliyor. Wow, çok iyi takla attı. Anneciğim harika gönderdi. Ne geliyor şimdi? Şimşek McQueen'in arkadaşı Çekici. Çekici geliyor. Çek Gelemedi.
Demedi.
Şimdi annesi destek verecek. Ah, şuradan kaysın. Vaa, düştü. Havuza düştüler. Bakalım diğer araçlar da havuza gelebilecek mi? Kırmızı bir arazi aracı geliyor arkadaşlar. Gönder anneciğim. Wow, çok fena takla attı. Şimdi ne gelecek? Kepçe mi? Kepçe geliyor. Kepçe geliyor. Oo. <laughs> Gönder. Wow, takla atarak düştü havuza. Hepsi havuza düşüyor. Yazımın için, içini suyla doldururuz. Suyun içine düşerler. Cup cup. <laughs> Anlaştık mı?
Çup çup.
Cup cup. Hadi bakalım hangi araba gelecek şimdi?
Hadi oturalım.
Şimdi olmaz. Şimdi evimiz ıslanır aşkım. Gönder bakalım ne geliyor? Kırmızı araba mı kamyon mu? Kamyon geliyor.
La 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 la.
La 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 kamyonunu kaldırıp indiriyor. Wow, bu da çok iyi düştü.
Bu da mı kayacak?
O kayamaz ki. Onun tekerlekleri yok. No, kayamadı. <laughs> Şimdi başka bir araba gönder. Gemi gönderebilirsin, tren gönderebilirsin. Bak orada bir sürü oyuncağımız var. Minik arabalarım var. Top gönderebilirsin istersen. Uçak. Wow, gerçek bir uçak geliyor. Hmm.
Alıştık ya bunu.
Evet, bunu almıştık. Bununla uçmuştuk. Hatırlıyor musun?
Uçmuştuk.
Evet, gönder. Hoppa, of. Fena bir kaza yaptı anneciğim.
Küçük küçük Small, small.
Şimdi small, small uçak gelsin. Hadi bakalım. Son, son olsun. Wow! Kayamadı. Yardım et.
Destek verelim.
Destek verelim. Oo, ters döndü.
Hayır.
Kayamadı. O zaman şöyle yapıyoruz. Hoppa, kaydı. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben kapat.